Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde A S P nokta NET Core beş nokta sıfır M V C mimarisinde Validation operasyonlarına devam ediyoruz. Konumuz Fluent Validation üzerinden nasıl validasyon işlemlerinin gerçekleştirildiğini incelemek. E, Fluent Validation nedir diye sorarsak öncelikle hazır bir kütüphanedir. Validasyonel işlemleri daha efektif bir şekilde gerçekleştirmemizi sağlayan hazır bir kütüphanedir. Peki neden hazır bir kütüphane kullanıyoruz? Esasında bu sorunun cevabı arkadaşlar, önceki e, dersimizde vermeye çalıştığımız cevabın birebir aynısıdır. Eğer ki data annotations'larla validasyonel operasyonlar gerçekleştirirsek bunlar SOLID prensiplerinden tek sorumluluk prensibi dediğimiz Single Responsibility Principle'ı aştığından, aykırı durumu, aykırı davrandığından dolayı tercih ediyorduk. Aynı şekilde e, Fluent Validation kütüphanesi de hem SOLID prensiplerini yüzde yüz uygulamakta hem de validasyonel operasyonları farklı sınıflara yüzde yüz taşımamızı, sorumluluğunu yüklememizi sağlayan ve yönetilebilirliği daha kolay olan bir yöntem sağlamaktadır. Ondan dolayı e, Fluent Validation'ı tercih etmekteyiz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, birçok validasyonel operasyon yapan kütüphane mevcut. Bunların arasında en çok bilinen, en çok kullanılan ve günlük iş hayatında da hani karşınıza çıkma ihtimali en çok olanlardan biri olan kütüphane Fluent Validation olduğundan dolayı bahsediyorum. Yoksa e, ben çok fazla böyle efektiflik olmadığı sürece, ciddi manada bir değinmeye değer olmadığı sürece kütüphanelerden bahsetmem. E, kütüphaneler gelip geçicidir. Bizim önemli olan bizim için mimariyi bilmek. Bildiğimiz mimaride ihtiyaç doğrultusunda başkalarının yazdığı kütüphaneleri kullanmaktansa ya o kütüphane yoksa kendimiz oluşturabilecek kadar mimariye hakim olmak. Bunu istiyorum, bunu hedefliyorum. Dolayısıyla bu doğrultuda, bu ahlakla bu eğitim serisine devam edeceğim. Bunu da bilin istedim. Şimdi devam edersek arkadaşlar, e, Fluent Validation'ı bir A S P nokta NET Core M V C uygulamasında kullanabilmek için, keza bunu A P I uygulamasında da burada ne anlattıysam birebir aynı şekilde kullanabilmekteyiz. E, ilgili kütüphaneyi projeye yüklememiz gerekiyor. Kütüphaneyi projeye yükleyebilmek için arkadaşlar projeye sağ tıklayıp Manage e, NuGet Packages sekmesini seçiyorum. Ardından burada Browse'a gelip kütüphaneyi uygulamamıza yüklüyorum. Bakın, Fluent Validation'ı seçtim. Şimdi iki tane geliyor. Tabi daha fazla ama biz burada Fluent Validation nokta A S P nokta NET Core'u seçip yükleyeceğiz. Neden A S P nokta NET? Hani bildiğiniz gibi Model State dediğimiz validasyonel durumları, model'ın durumuyla ilgili bilgileri dönen hazır bir mimarimiz var. Oradaki mimariyi es geçip de farklı bir kütüphaneyi kullanmak çok doğru olmayacaktır. Dolayısıyla Fluent Validation'da kullanılabilirliğini arttırabilmek için bizim M V C Mimarisindeki Model State yapılanmasıyla entegre edilebilir şekilde kendini geliştirmiştir. Dolayısıyla biz e, Fluent Validation'ın A S P nokta NET Core kütüphanesini bundan dolayı kullanacağız. Yani bu kütüphane M V C'deki Model State'le e, ortak çalışıyor. Onunla entegre edilmiştir. Dolayısıyla ekstradan bir iş yapmadan sadece biz validasyonları tanımladığımızda Model State üzerinden gene validasyonları kontrol edebileceğiz arkadaşlar. Uygulamayı yüklüyorum. Ee, Fluent Validation'ı yükledikten sonra arkadaşlar, şöyle bir gelip package'lara bakarsanız yüklendiğini görürsünüz. Bundan sonra yapmamız gereken ilk hamle Fluent Validation servisini uygulamamıza entegre etmek. Peki ben nasıl bunu uygulamaya entegre edeceğim diye sorabilirsiniz. Yapmanız gereken, servisler nereden entegre ediliyordu? Startup içerisinde Configure Services içerisinden servislerimizi entegre ediyorduk. Fluent Validation'ı entegre edebilmek için Add Controller with Views'den sonra bakın bu geriye ne dönüyor? I M V C Builder dönüyor. I M V C Builder üzerinde add, e, tabi burada, evet, şuradan direkt yazalım. E, Fluent Validation diyoruz. İlgili kütüphaneyi arkadaşlar, servisi burada uygulamaya entegre ediyorum. Şimdi yapmam gereken işlem şu. Uygulamaya servis entegre edildi. İyi, hoş, güzel. Şimdi benim entity'lerimle ilgili ya da view model'larımla ilgili, yani kullanıcıdan, client'tan gelecek olan verileri karşılayıp gerekli validasyonel operasyonları üstlenecek olan entity'lerimin e, üzerinde yapacağım validasyonları uygulamada bir yerde tutmam lazım. Şimdi bu validasyonların nerede tutulursa tutulsun bunun sisteme bildirilmesi gerekiyor. Bu bildirmeyi tek tek yapabilirsiniz. Yani birden fazla validator'ınız olabilir. Bunların hepsini gelip sisteme tek tek bildirebilirsiniz. Ya da sistemden, yani bu servisten e, mimari üzerinde reflection üzerinden assembly'den kendisinin bulmasını da isteyebilirsiniz. Ben kendisinin bulmasını isteyeceğim. Çünkü birden fazla, hatta onlarca validator'ımız olabiliyor. E bunların hepsini tek tek sisteme entegre etmektense kardeşim bunları kendin bul, beni de yorma demek istiyorum. Onun için arkadaşlar şurada lambda ile register validators from assembly containing diye bir generic fonksiyonumuz var. Burada e, bu fonksiyon neye yarıyor diye sorarsanız bu fonksiyon şuna yarıyor arkadaşlar. Şimdi buradan vereceğim sınıfın bulunduğu assembly neyse o assembly içerisindeki bütün validator'ları bulacak, sistem otomatik entegre edecektir. Genellikle böyle durumda bir startup dosyasını vermeyi tercih ederiz. Tabi illa şart değil. Sen herhangi bir e, sınıfı da buraya verebilirsin. Nihayetinde startup'ın bulunduğu assembly bu değil mi? Bunun içerisinde birazdan benim oluşturacağım validation'ları barındıracak olan validator sınıflarını otomatik artık şu ayar sayesinde bulacak ve kullanacak. Kim yapacak bunu? E, Fluent Validation dediğimiz kütüphane. Artık e, geriye kalan arkadaşlar sadece validasyonları ayarlamak kaldı.
İlgili entegrasyonu sağladık. Geliyorum. Şimdi validasyonları ayarlamaktan kastımız ne? Önceki validation işlemlerde ne yaptıysak burada da aynısını yapmamız gerekiyor. Yani benim ilgili gelecek olan, kullanıcıdan gelecek olan dataları karşılayacak olan e, V model'larımın ya da entity sınıflarımın üzerine validasyon operasyonlarını uygulamam gerekiyor. Bunun için arkadaşlar şöyle geliyorum. Validator diyorum. Hatta validators diyelim. Ee, bu sınıf içerisinde validator sınıflarımı oluşturacağım. Ee, şimdi birden fazla modula ya da V modula uygun bir şekilde validator uygulayabilirsiniz. Burada ben örnek amaçlı product'a ait bir validator sınıfı tasarlayacağım. Product validator diyorum arkadaşlar. Anlaşıldı? Ya buradaki isimlendirme çok önemli değil. Tabii ki de anlamlı olması gerekecek. Ama ve lakin sistemdeki kullanılan sınıflardan hangisinin validator sınıfı olduğunu ayırt edebilmek için arkadaşlar e, ilgili sınıfın abstract validator validator'dan türemesi gerekmektedir. Buraya da gelip generic olarak hangi V modulu, hangi türü, hangi modulu biz validate edeceğiz? Bununla ilgili bilgi vermemiz gerekiyor. Ben burada örnek amaçlı product'ı kullanacağımdan dolayı product entity'sini burada bildiriyorum. Ya da türünü ya da V modulunu diyeyim. Çünkü bunların hepsini kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Uygulamada bir Product Validator isminde sınıf oluşturduk. Abstract Validator e, Product'tan türettik. Dolayısıyla startup'taki şu fonksiyonumuz ne yapacak? Uygulamada bu assembly içerisinde Abstract Validator'dan türeyen tüm sınıfları bir validator sınıfı olduğunu algılayacak ve bunları yakalayacak. Bunları tüketecek arkadaşlar. Validator olarak kullanmamızı sağlayacak. Peki ben burada validasyonları nasıl gireceğim diye sorabilirsiniz. Bunun için constructor'dan faydalanacağız. Adamlar demişler ki ya sen böyle bir tasarım yap. Abstract Validator'dan ilgili sınıfı türet. Türettikten sonra gerekli şartlarını, e, sınırlarını constructor içerisinde gir demişler. Constructor'ımı oluşturuyorum. Burada arkadaşlar base class'tan gelen rule for fonksiyonlarıyla artık validasyonlarıma başlayabilirim. Peki rule for neye göre validasyon oluşturacak? Senin burada vermiş olduğun tür hangisi ise ona uygun bir şekilde validasyon oluşturmanı sağlayacaktır. Yani ben buradaki validator'da product'a ait validasyonlarımı girebilirim. Tamam. User'a ait validasyonlarını girmek istiyorsan user validator oluşturman lazım. Bu şekilde bütün sistemi parçalayıp hani tek sorumluluk prensibi olacak şekilde, bunu sağlayacak şekilde tasarlamamıza imkan vermekte.
Peki şimdi gelelim x nokta diyorum, e-mail'den başlayalım. Arkadaşlar tüm validasyonel operasyonlarımızı bundan sonra karşımıza gelecek. Görüldüğü üzere e-mail üzerinde yapabileceğimiz bütün e, validasyonel şartlarımı buradaki fonksiyonlar aracılığıyla hızlı bir şekilde koyabilmekteyim. En nihayetinde data annotations kullanıyorsanız eğer oradaki attribute'ların karşılığı burada fonksiyon olarak çıkmakta karşımıza. Dolayısıyla örnek vermek gerekirse e-mail üzerinden null olmasını istemiyorsam not null, boş olmasını istemiyorsam not empty gibi çalışma yapabiliyorum arkadaşlar. Not null'dan başlayalım. E-mailimin null olmasını istemiyorum diyelim ve null olduğu takdirde mesaj olarak e-mail null, e-mail boş olamaz diyelim. Tamam. Benzer mantıkla arkadaşlar e-mail properties'ine gelen datanın mail olup olmadığını check etmek istiyorsanız gene aynı şekilde e-mail diyorsunuz. E-mail adres olduğunu bildiriyorum. Eğer ki adrese uygun değilse, eğer ki adrese uygun değilse lütfen e-mail şöyle diyelim, doğru bir e-mail giriniz diyelim. Anlaşıldı mı? Yani normalde data annotations'larda, attribute'larda yaptığımızın ta kendisini burada fonksiyonel bir şekilde sağlamaktayız. Şöyle baktığınızda bu daha temiz gözüküyor kanaatindeyim. Zaten o amaçla yapılmış bir sınıftır, bir kütüphanedir. Ee, dolayısıyla şöyle bir devam edelim. Birkaç tanesine daha giriş yapalım arkadaşlar. Validasyon belirleyelim. E-mail'e girdik. Quantity'ye gerek yok. Gene product name üzerinden gidelim. Önceki dersimizdeki ihtiyaçlarımız neyse gene aynılarını belirleyelim. Örneğin e, burada boş geçemeyiz demiştik. Bununla ilgili arkadaşlar boş geçemeyiz'de required yok. Gene not null ve not empty'yi kullanmanız gerekecek. Her iki durumu da kullanıp bir mesaj belirleyebilirsiniz. Ben not null'u kullanıyorum. E, tabi burada not null dedikten sonra not empty diyerek de her iki durumu ve mantığıyla e, veya mantığıyla değerlendirip lütfen product name'i boş geçmeyiniz şeklinde mesaj dönebilirsiniz. Yani burada arkadaşlar zaten akıcı olması, hani fluent olmasının sebebi e, metotlar üzerinden zıplaya zıplaya e, nokta diyerek bu şekilde kullanabilmeniz, bu şekilde validasyonlar tanımlayabilmeniz, ismi de buradan gelmekte. Daha efektif bir çözüm sağlamaktadır. Hadi sonuncu rolümüz, rolümüzü de oluşturalım. Ondan sonra direkt uygulamaya geçelim. X nokta diyelim. Gene product name nokta. Şimdi maksimum yüz karakterli olmasını istiyorsam eğer max diyorum. Maksimum length burada arkadaşlar yüz diye bildiriyorum. Aksi takdirde bana böyle bir veri gelirse mesaj olarak da lütfen product name'i yüz karakterden fazla girmeyiniz diyelim. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Şimdi varsayalım bütün validasyonlarımızı burada tanımladık. Uzun uzun tanımladık. Bir kere ahlaka, yani tanımlama yapılanmasını anladığınızı düşünüyorum. Çok basit bir yapılanmaya sahip. Peki hocam, bunu nasıl kullanacağız? Arkadaşlar, validator'ı tanımladıktan sonra Abstract Validator'dan türeyen sınıfını tanımladın. Constructor'ın içerisinde e, rule'lerini tanımladın. Bundan sonra yapman gereken bir şey yok. Neden? Çünkü startup'ta sen ne demiştin? Kardeşim, bunun bulunduğu assembly'nin içerisindeki bütün validator sınıflarını bul ve gerekli validasyonları uygula demiştik ya. Dolayısıyla bundan sonrası artık mimari kendiliğinden e, uygulamaya gelen bütün modullara karşılık e, v-model, kullandığımız v-model'ların karşılığı olan bir validator varsa onu devreye sokacak ve validasyon sonuçlarını bize model state ile getirecektir. Bundan sonrasını mimari kendisi hallediyor. Zaten arkadaşlar, biz gelişmiş kurumsal mimarileri incelerken, ki bununla ilgili ileri düzey kurumsal eğitimler tasarlayacağım. Ee, orada şunu göreceksiniz. Bu şekilde hani işi developer'a bırakmayacak şekilde kendiliğinden halleden kurumsal operasyonların nasıl kodlandığını göreceksiniz. Dolayısıyla sağ olsun e, Fluent Validation'ı kodlayan arkadaşlar bizim yerimize bu operasyonları sağlamışlar. Bu tarz stratejilerin nasıl yapıldığını da matematiğiyle beraber inceliyor olacağız. Tabii inşallah ileride diyelim. İleride ama çok uzakta değil. Çünkü planlarım doğrultusunda inşallah yakın zamanda bununla ilgili çalışmalar yapacağız. Velhasıl dediğim gibi arkadaşlar, artık uygulamayı kullan, çalıştırabiliriz. Nihayetinde Product Validator'ı oluşturduk. Product Validator product türüne uygun oluşturulduğundan dolayı ve servisimiz de burada assembly üzerinden ilgili validator'ları okuyacağından dolayı product'ta gelen bir model, bir data eğer ki Product Validator'daki validasyonları sağlamıyorsa e, ilgili kontrol neticesinde model state'in gerekli error e, mesajları doldurulacak ve key'lere karşılık mesajlar burada bind ettiğimiz yerlerde gösterilecektir. Yani bundan sonrası bildiğiniz mekanizma takır takır işleyecektir. E gelin bir çalıştıralım, bir deneyelim nasıl oluyormuş. Evet, şimdi geliyorum. Hani product'ta boş olamaz demiştik. Boş bırakıyoruz. E-mail arkadaşlar client tabanlı validasyon olacak ister istemez. Bunu kaldırabilmek için şuradan gelip text diyorum. Bu arada dikkatinizi çektim bilmiyorum ama bakın e-mail boş olamaz diyor. Yani mimari e, Fluent Validation'daki validasyonel operasyonları hepsiyle entegre edildiğinden dolayı sayfa render edilirken arkadaşlar ilgili validasyonlar ilgili alanlara tekrardan yerleştirilmiş. Dolayısıyla e, sistemin çalışması da gayet efektif bir şekilde, yani biz developerlara fazla bir şey kalmadan kütüphane çoğu operasyonu halletmiş. Sadece gönderdiğimde bakınız arkadaşlar, isValid bize false dönüyor. Dolayısıyla model state'imizin içerisine de göz atarsak ya da şuradan bakalım, direkt aşağıda property'miz var. Evet, geldiğimizde görülüyor.
E-mailimiz geçersiz. Bakın quantity'miz de geçersiz. Çünkü e, tamam, bir validation tanımlamamış olabiliriz ama e, integer türünde olduğu için ve oradan herhangi bir değer göndermediğimiz için integer'da nullable olmadığından dolayı hata vermektedir. Custom olmayan bir hata, sistemin dahilinde olan hatayı arkadaşlar, şu hatayı kastediyorum, kendisi döndürmektedir. E, bunun dışında product name'de de arkadaşlar Fluent Validation'da vermiş olduğumuz hata neyse o hataları bizlere döndürmekte. Hem empty olamayacağını bildirmiştik hem de arkadaşlar null olamayacağını bildirmiştik. Dolayısıyla bu durumlarla ilgili gerekli mesajları aldık. Ee, orada bir şey unutmuşuz. Empty kendisi varsayılan mesajı almış. Neden diye sorarsanız şundan dolayı arkadaşlar. Ee, burada hem null'a ait bir mesaj yazacaktık hem de hem de devamında not empty deyip ondan sonra ona ait mesaj yazacaktık. Yani buradaki mesaj hangisi öncelikliyse ona gidecektir. Ee, dolayısıyla arkadaşlar mesajı yazmadığımız validasyon kendisi default mesajıyla bizlere dönüş sağlayacak. Olsun, ziyanı yok. Ee, bunu da hani sizlere bırakıyorum. Çünkü artık bir kütüphane odaklı derse devam etmeyi çok fazla tercih etmiyorum. Continue diyerek uygulamada gerekli alanlara gerekli mesajların geldiğini görelim. Bundan sonraki dersimizde server'da tasarlanan validasyonların client tabanlı nasıl aktarıldığını ve e, client'ta dinamik bir şekilde nasıl kullanıldığını inceliyor olacağız. Ondan sonra arkadaşlar mimarimiz boyutundan, layout'tan devam ediyor olacağız. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere diyelim.